Tamam, şu polislerden bir kurtulalım da sonrasına bakarız. Git lan.
Why are you running?
Ne diyorsun lan? Oğlum Hintçe bir ses geliyor.
Why are you running?
Lan neydi bu? Bu bir yerde vardı. Why are you running?
Why are you running? Why are you running?
Lan birazdan yakalayacaklar. Ben hala parayı almaya çalışıyorum ya. Heh, buldum orayı. Tam da arabayı kaybettiğimde buldum. Ben o arabayı almaya geri gideceğim. O arabayı ben bugün satacağım ya. Aklıma koydum. Ben o arabayı bugün satacağım. Tamam. Güzelce girelim şöyle. Tamam. Kaça satarsın abim? Şöyle güzel.
O M G, this bad boy can fit so much.
Vallahi.
Two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven.
Vallahi elli yedi dolar, hadi al bakalım ya.
Two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Ne anlatıyorsun ya? Vallahi bakacak yer